Selam arkadaşlar, yepyeni bir video oyun önerisine karşınızdayım arkadaşlar. Oyun önerisine doğrusu Ertuğrul kardeşimiz abi çiftlik arazisi oynar mısın demiş yorumlarda. Tabii ki arkadaşlar sizleri kırmıyorum ve arkadaşlar kardeşlerimin bana önerdiği videoları bu kanalda oynuyoruz. Eğer ki sizin de video öneriniz, oyun öneriniz varsa arkadaşlar yorumlarda yazarsanız ben de elimden geldiği kadar oynamaya çalışırım arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. İlk defa yükleyeceğim. Hiçbir fikrim yok oyun hakkında arkadaşlar. Bakacağız, beraber öğreneceğiz. Umarım başarılı oluruz. Haydi bakalım, bol eğlenceler. Let's go. Haydi bakalım şimdi hemen hızlıca oyunumuza geçiyorum. Bakalım burada bir adamımız var. Güzel. <laughs> Şimdi bu adamda yedi paramız var arkadaşlar. yedi parayla burada bir şey alacağız muhtemelen. Haydi bakalım şimdi yedi para verdik. Tamam, aa burasını açtık. Çok güzel. Bakın burada şimdi elmaslar falan filan kazandık. Para şu an sıfır. Ne yapmamız gerekiyor? Burada bir şeyler ekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tamam, üstüne tıkladık. Tamam, güzel. Bak böyle bu tarz oyunları severim. Şu an ekim yapıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Oydo devam. <laughs> Yeter bu kadar. Ektik arkadaş. Aa, bu taraflara doğru da ekeceğiz. Tamam, bütün araziyi ekeceğiz. Ben yanlış anlamışım. Şimdi araziyi sulamamız gerekiyor. Güzel bir şekilde bütün her tarafı oh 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 mis gibi suladık arkadaşlar. İşte şimdi hasat etme zamanı. İşte biçelim arkadaşlar. Hasat ediyoruz. Güzel güzel para kazanacağız şimdi arkadaşlar. Mükemmel bir oyunla karşınızdayım yine. Güzel sevdiğimiz bir oyun tarzı arkadaşlar. Şimdi burada mısır tarlasını aldık. Hemen buradan parayla sattık arkadaşlar. Paramız oldu. yüz yirmi paramız oldu. Şimdi devam ediyoruz tabii ki. Burasını açtık arkadaşlar. Güzel. Böyle yavaş yavaş açacağız arkadaşlar. Elmaslar falan da geliyor. Şimdi ne istiyor? yüz para, yüz para, otuz para. Hmm, burada seçim yapmamız gerekiyor muhtemelen arkadaşlar. Yukarı doğru mu gidelim? Sağa doğru mu gidelim? Ya küçük paradan bir başlamak istiyorum arkadaşlar. Burada oh, iyi ki buraya gitmişim. <laughs> Elma toplayabiliriz arkadaşlar. Burada elma ağacından güzel elmalar. Oy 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 çok güzel. Ağacı salla. Çok güzel ve işte çok fazla. Aha böyle sallayacağız arkadaşlar. Çok iyi. Sağa sola salladık mı? İşte elmalar geldi arkadaşlar. Şimdi elma da satabiliriz. İyi ki bu tarafa gitmişim arkadaşlar. Küçük tarafa gittik ve buradan parayı çeviriyoruz yine güzel elmaları. beş yüz otuz para. Bakın çok güzel oldu. Hatta şuraya ekim yapalım arkadaşlar yine ya. Boş durmasın burası. Bu arazi boş durmasına gerek yok. Burada hemen burada sulansın ve büyüsün arkadaşlar. Zaten hemen biçeceğiz burayı. Oh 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 güzel para kasarız buradan. Dursun arkadaşlar mısırlarımız ve onları da satarız zaten arkadaşlar. Bakalım şimdi biraz daha para kasmamız gerekecektir. Buradan yüz para bakalım devam edelim arkadaşlar. Zaten çok paramız var. İlerledik. Güzel bir tane köprü açıldı arkadaşlar. Ee, yirmi para. Tamam, yirmi parayı da ver, verdik arkadaşlar buraya. Güzel. Oydo.
Burada neler neler var arkadaşlar. Burada beş bölü on sekiz bu ne? Ee, burada da yirmi beş para var. Ee, anlamadım şu an. Ee, şurası beş tane var. Ha, on sekiz tane olması lazım şu küplerden. Şimdi anladım. Küplerden beş tane var. on sekiz tane olunca oraya gidebiliyorum. yirmi beş para verip sola gitmem gerekiyor arkadaşlar. Tamam, verelim bakalım. Şimdi ilerleyelim bakalım. Görelim arkadaşlar. Burada altı küp oldu gördüğünüz gibi arazi. Ondan sonra şimdi yüz para verip yukarısını, burasını genişleteceğiz arkadaşlar. Oha, işçi. İşçi alabiliriz arkadaşlar. İşe al altmış paraya. Tamam, güzel, mükemmel bir tane işçimiz oldu. O şimdi bizim adımıza çalışacak mı? Bir takip edelim. Ne yapıyorsun kardeşim? Önce bir tanışalım. Selamünaleyküm. <laughs> Aa, elmalar da geri geliyor arkadaşlar. Güzel, bak orasını ekecek işçimiz oldu arkadaşlar. Bize para kazan kazandıracak bir işçimiz. Buradan da alışveriş yapabiliyoruz herhalde. İşçi gerekli alanlar. Aha arkadaşlar, buradaki işçilere de İkinci iş, üçüncü işçi olarak alabiliyoruz seviyemiz ama şu an alamıyorum galiba arkadaşlar. Hmm, tamam, neyse onu daha sonra hallederim. Ben şimdi ilerlemem gerekiyor. Nasıl ilerleyeceğim? Şimdi buradaki küpleri, e, para olan yerler açılmadı arkadaşlar. E, küp toplamam lazım. Ben şimdi küp nasıl toplayacağım? Ona bir göz atmam lazım arkadaşlar. Aşağı doğru giden var mı bir şey? Aa, çok güzel. Biçiyor da. Aa, tam aşağıda gidiyor arkadaşlar. yüz seksen sekiz, e, yirmi para. Tam yirmi para bir şey değil arkadaşlar. Buradan hayda, buradan devam etmemiz gerekiyor. Aşağı doğru bir yol varmış. Oradan devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağıya yol var. Paramız çoğalacak. İnşallah burayı bir tamamlayalım. Bu yolu açalım. Full paramızı harcadık arkadaşlar. Aha, bir arazi daha çıktı. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi buraya elma ekebiliyoruz arkadaşlar. Biz de çalışanımıza biraz yardım edelim. Tamam, çok güzel. Sola, sulamak gerekiyor buralarını. Ve elma mı yetişecek burada yoksa domates mi? Domates bu ya. Ne elması? Elma ağacı. <laughs> Elma burada olmaz ki arkadaşlar. Domatesleri topluyoruz. Güzel domatesler. Mükemmel. Biraz daha ekelim arkadaşlar. Para önemli olacak bu oyunda ve biz burada güzel ekimler yapmamız gerekiyor. Güzel, sevdiğimiz tarzda bir oyun. Zaten çok güzel bir şekilde burayı suladık arkadaşlar. Tekrardan biçmemiz gerekiyor. Domatesleri alalım arkadaşlar. Sevdiğimiz domatesleri işte bunları da satacağız arkadaşlar. Güzel. Bak bu kardeşimiz burada güzel çalışıyor. Hemen sana yardım edeyim mi arkadaşım? Çok iyi bir şekilde hepsini topladım. Ona da bir yardımcı oldum arkadaşlar. Şimdi bunları bir satalım arkadaşlar. Kaç para verecek bana? Oh oh oh, mis gibi bir sürü para verdi arkadaşlar. Çok güzel ilerledik. Bakın burada yer var mı? yüz paraya burası açılıyor arkadaşlar. Sağ taraf. Buradan hiçbir yer yok. Tam burası tamamladık. Yukarıdan devam edeceğiz arkadaşlar. Burasını bir açalım. Bakalım yavaş yavaş güzel bir şekilde bir tane köprü açıldı. Burayı yirmi parayla devam ediyorum. Oh oh oh, güzel. Aha, yumurta mı topladım ben orada? Aa, bir tane burada <laughs> çok güzel bir tane tavuk çıktı arkadaşlar. Bunu yakalayacağız mı tavuk? E, gidemiyorum tavuğa. Tavuk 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 tavuk. Aa, kaçıyor tavuk benden arkadaşlar. Al şu tavuğu ya. Alamadık arkadaşlar. Aa, bu burada yumurtlayacak arkadaşlar. Aa, burada yumurtlayacak. Biz de yumurtamızı toplayacağız arkadaşlar. Tamam, burasını açtık. Aha, bir tane daha tüccar geldi. geldi. Bu ne istiyor? Ha, bu da yumurta alabiliyor arkadaşlar. Bizden süt alıyor, yumurta alıyor. Ha, unicorn.
Aa, unicorn geldi arkadaşlar bir tane. Aga be. <laughs> Doğrusu bu ne ya? <laughs> Eşek mi ne bu? Tamam, buradan güzel şekilde çıkmamız gerekiyor. Kaybedelim bunu şimdi, almayalım ya. Boşuna boşuna gerek yok. Şimdi bakalım şimdi. Oy, yanlış yere para verdim arkadaşlar ya. Aşağı ama çok para lazım bana. Arkadaşlar şu an benim para kasmam lazım. Aha, burasını açabiliyoruz arkadaşlar. Burada güzel bir şekilde belki bir şey çıkar. Tamam. Oo, araziyi yükselttik arkadaşlar. Orak da alabiliyoruz arkadaşlar. Güzel. Orak çoğaltabiliyoruz mu? Aa, çoğaltamadık arkadaşlar. Neyse, ben reklamları kapattım. Muhtemelen oradaki sıra reklamla alınan bir şeydi. O yüzden de ben internetsiz oynuyorum şu an arkadaşlar. Reklam çıkmasın diye. Muhtemelen reklam çıkıyordur bu oyunda. <laughs> O yüzden de hiç gerek kalmadı. Hayır, ambar mı doldu kardeşim? Dur bir saniye. Rahatta kal. Ben seni rahatlatırım şimdi. Parayı döndüreceğiz burasını. Oy oy oy, çok güzel. Ambarı doldurmuş kardeşim ya. E ambar dolu. Biz ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Ambarımız dolmuş. Şimdi ambara bir gidelim bakalım şimdi. Hemen buradan bir tane daha işçi mi alacağım? Aa, ambardan güzel. İşçi yükseltebiliyoruz. İşçi ikinci al. Aha, ambarı yükselteceğiz arkadaşlar. Güzel. Bir tane ambar yükselttik. Tamam, ambardan da güzel şekilde buradan hasat edebiliyoruz. doksan paramız var. Farmland oyunu beğendim mi? Evet beğendim ama e, evet dedim. <laughs> Reklam izlemek istemediğim için hayır diyecektim ama sıkıntı yok. Zaten reklamları kapattığım için oynuyorum böyle. Tamam, bir tane daha yumurta bulduk. Güzel. Yumurtaları topla. Yumurtalar önemli. beş yüz doksan para. Güzel, burasını hemen hasat edecek kardeşim güzel bir şekilde. Sen halledersin bunu. Güzel suluyor arkadaşlar. Burası bizim domateslerimiz arkadaşlar. Burayı biz yapmamız gerekiyor. Bu ne? Oh, yükseldi. Güzel. Ee, ben burasını bir daha yükseltebilir miyim? Güzel, hemen hızlıca burayı tamam tohum ektim. Neden iki tane çıkıyor arkadaşlar? Aa, daha iyi su sulayabiliyorum herhalde arkadaşlar. Sulama yapabiliyorum arkadaşlar. Güzel. Oyda orak da yükseldi. Aha bak burada da bir şey buldum. Tamam, burada reklam izleyerek almamız gerekiyor muhtemelen onu. O yüzden de izlemek istemiyorum. Bir tane daha bir şey var. Bunu da kaybedeceğim şimdi. <laughs> Tamam, bunlar gitsin arkadaşlar. Ben burada normal oyuna odaklanmak istiyorum. Bak ambarı dolduracak yine. Çok güzel çalışıyor. İşçimiz, çalışanımız, helal sana. Bakalım bir tane daha işçi olabilir mi? Oydo güzel. Buradan devam edeceğim arkadaşlar. yedi yüz otuz paramız var. Ben neresini açmam lazım? Buraya yirmi beş diyor. Burayı da yükseltelim. Tamam güzel. Bak bir tane daha civciv çıktı burada. Güzel, mükemmel alıyoruz arkadaşlar. Bunları da küpleri de aldıktan sonra köşeleri de açmaya başlayacağım. Aha, küçük paralara gidebiliriz. Tamam, küçük paralara gidelim arkadaşlar. Büyük paralar var burada. Bunlardan biraz korkuyorum <laughs> açıkça konuşmak gerekirse. Şimdi ben ay yanlışlıkla orada paraları elimizden gitti ya. Bir sürü para gitti elimizden. Neyse, şunları bir topladık arkadaşlar. Şimdi bir tane yukarıda yumurtacı kardeşimiz vardı. Yumurta alıyordu. Ben onları da satmak istiyorum. Al bak yumurtaları topla. Oy oy oy, yumurta da güzel para getirsin bize. Tamam, tüccarımıza verdik. bir nokta bir K oldu arkadaşlar. Paramız güzel. Bak para çoğalıyor arkadaşlar. Şimdi sağdan mı gitsek soldan mı gitsek şaşırmış vaziyetteyim. Şimdi ambar dolacak yine muhtemelen. Bir işçi daha alsak mı arkadaşlar? İşçi alabiliyoruz mu? Ambarı yükseltebiliyoruz arkadaşlar. bir K'ya ambarı ikinci seviye yükseltebiliyoruz. Hmm, işçiye ben bunu almak istiyorum. iki K gerekiyor arkadaşlar. iki K'ya bunu alacağız. Ambar ne durumda? Ee, burada artı doksan dokuz. Ee, peki ambar kapasitesi tam doksan dokuz tane mi yükleyebilmişsin sen kardeşim burayı? Tamam, ben bunları bir alalım. Haydi bakalım şimdi o bize ya, tamam dolduramaz onu ya. Ambarı dolduramaz. Ben şimdi burada biraz daha para kasmak istiyorum. Bir tane daha güzel bir şekilde işçi çıkartırsak çok güzel olur. Ben şimdi biraz burada kendim sulama yapacağım arkadaşlar. Hemen tohumumuzu ekelim. Sulama yapalım. Ondan sonra yeni bir tane işçi alacağım ve bu domates tarlasında ben uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Her şey otomatik olsun istiyorum. Haydi devam devam devam. Hızlı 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 bak burasını güzel bir şekilde para kasabiliriz arkadaşlar buradan. Hemen domates tarlasını da açmak isteyeceğim tabii ki. Oh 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 toplayalım domatesleri. İşte bu arkadaşlar. Tamam güzel. Hemen domates ek, domates ek, sola. Tamam çok iyi. Bundan bir iki K para çıksın. Ondan sonra çalışanımızı alalım arkadaşlar. Onlar bizim adımıza çalışsın. Biz de burada yolumuza devam edelim. Para kasalım arkadaşlar. Güzel. Hemen çat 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 çat. Bak şimdi. Bak şimdi neler oluyor. İzle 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 izle. Güzel bir şekilde hemen orakla çat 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 çat. Hepsini aldım. Domatesleri topladım arkadaşlar. Çok güzel, keyifli bir oyun arkadaşlar. Dikkat edelim. Sağa sola gitmeyelim. Oradan paramız gidiyor çünkü arkadaşlar. Kaç para oldu? İşte iki K, tamam güzel. Yumurtaları da burada topladık arkadaşlar. İki tane yumurta var. iki K'ya şimdi bir işçi çıkartacağım. Güzel şekilde. Haydi bakalım şimdi bak buradan ambardan da alalım. Haydi işçi iki K oldu. Ne oldu? İşçi çıkmıyor arkadaşlar buradan ya. <laughs> İşçi neden çıkmıyor? iki K paramız oldu. Acaba ambarı mı yükseltmemiz gerekiyor? Ee, neden bu oldu arkadaşlar? Ben çözemedim. Şimdi biraz daha para alacağım. iki K'nın üzerine bir para alacağım. Sıfırı çekmememiz mi gerekiyor acaba? Onu da tam anlamamış değilim. Neyse buradan biraz daha para alalım. iki K'nın üzerinde bir paramız oldu. Şimdi tekrardan bir işçiye gideceğim. İşçi, ikinci işçi. Aha şu an alabiliyorum arkadaşlar. Güzel. İkinci işçiyi aldım. Yani sıfır olmaması gerekiyor paramız. <laughs> O zaman sıkıntı oluyormuş. İkinci işçi de oraya gitsin arkadaşlar ve doldursun ve biz de güzel şekilde paraları cukkalayalım. Tamam burasını açabiliriz artık. Tamam güzel. Burayı para yatırım yapmıştık. Oydo. Burası ne? Burada da mısır mı? Ayda burası da mısır herhalde arkadaşlar. Burası da mısır. Hemen sulama yapıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde ve bunları da hasat edeceğiz. Çat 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 topla topla güzel. Bulduk bir şey ama alamıyoruz. Bu muhtemelen yine reklam izletecekti bize onlar orada arkadaşlar. O yüzden de reklam butonu çıkmıyor orada. Tamam güzel, burasını topladık. O da burasını devam ettiriyor. Mısır üzerinden güzel ilerliyoruz. Para kazanıyoruz. Ambara gideceğim. Ambara ne kadar doldurmuşlar ona bir bakacağım arkadaşlar. Ambarda evet yükseliyor ambar. Güzel. Ambardan da bir şeyler alabilip satabiliyoruz. Ambarı boşalttım arkadaşlar ve ayda yine bir şey çıktı önüme. Tamam bunlar <laughs> hep reklam çıkıyor arkadaşlar. Ama ben reklamları kapattım. O yüzden de keyifli olmuş olabilir. Ben sevdim arkadaşlar bu oyunu. Siz ne düşünüyorsunuz bu oyun hakkında? Yani bu oyunla devam edebiliriz. Bayağı bir yapılacak şeyler var arkadaşlar. Reklamları kapattığı sürece hiçbir sıkıntı olmuyor gördüğünüz gibi. Reklam ismi ilimize gerek kalmıyor. Ama keyifli bir oyun. Ben bu o tarz oyunları seviyorum. İlerleyebiliriz arkadaşlar.
Tabii ki siz isterseniz ilerleyebiliriz. Mesela şu alanı da açalım bakalım. Merak ettim. Şurasını bir açalım. Bütün paramızı verdik buraya. Oo bak burada da bir şey açıldı. Domates. İşte bak burada da domates. Burayı da ekim sağlayabilir arkadaşlar. Kardeşimiz burada da üçüncü işçiyi mi alacağız arkadaşlar? Bakacağız. Duruma göre güzel ilerliyoruz. Tamamlayabiliriz. Bunlar sulu, sulamaya devam ediyor. İşçilerimiz çalışmaya devam ediyor. Daha fazla işçi. Aha, gördüğünüz gibi elmaları toplamamız gerekiyor. Hemen ağacı sallayalım arkadaşlar. Elmalardan da para gelir ama suya düşüyor ya bu bazı elmalar ya, bu suya düşmesin. Güzel. Elmalardan da paralarımızı cukkalayalım. İşte bu güzel, keyifli. Oyda bir sürü elma. Aa, ne oldu? Domates mi bıraktın sen? Domates bıraktı kardeşim oraya. Süper. Süper işçimiz. Oha, domatesleri de dolduruyor. Mükemmel. Bakın aldım işte, bir sürü şey aldım. Şimdi bir ka hayda bak bunları da toparla toparla toparla. Güzel bak ambarı da yükseltebiliriz arkadaşlar. Şimdi beş yüz kırk bir oldu paramız. Hemen bunu satıyorum ve daha fazla para aldım. Oyda bir nokta sekiz K hızlı bir şekilde yükseldik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Keyifli bir şekilde ambarı bir tur daha yükselteceğim. Daha fazla işçi burayı bir şeyler koyabilsin diye arkadaşlar. Keyifli ilerliyoruz. Zaten paramız yeterince var. yedi yüz yetmiş bir param var. Nereye açabilirim arkadaşlar? Ee, yukarısını açmak istemiyorum şu an. Burayı da açamıyoruz. Ee, burayı açabiliriz. Burayı açabiliriz. Buradan devam belki güzel büyütecek işi. Evet, dediğim gibi büyüttü arkadaşlar. Domates tarlası büyüdü. Çok iyi oldu arkadaşlar. Güzel. İşte bak buralarını daha henüz açamıyoruz. İleriki seviyede sağ tarafı açmamız gerekecek. Yumurta verdi tabii ki, yine yumurtaları topladık arkadaşlar. Güzel. Burada hemen satıyoruz. Buradan da paraya çevirdik olayı arkadaşlar. Güzel, keyifli oyun arkadaşlar. Ben sevdim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben böyle devam etmek isterim bu oyunda. Güzel gelişmek isterim. Tabii ki yatay olsaymış daha keyifli olmuş ama dikey de fena değil. Umarım beğenmişsinizdir. Buradan kardeşimize çok çok teşekkürler ediyoruz. Bize bu oyunu önerdiği için. Hadi bakalım arkadaşlar, sizden bu videoya bir tane abone, bir tane like atmanızı isterim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.